Bak ölümü ye söyleme ha. Onlar konuşuyorlardı. Sizin aranızda bir şey mi var Gözde'yle?
Yok.
Allah Allah. Belki ben yanlış anladım, bilmem.
Niye?
Şey,
Neyi var? Bir şey mi morali bozulmuş? Ne olmuş?
E işte Ayça çok bencil demiş.
Gözde mi demiş?
Ha. Bak bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalacak. Dedi çok dedikoducu bir insan dedi. Ben de anlam veremedim.
Kim dedi?
Ayça dedi. Ben demedim, Salih dedi. Lan size ölümü yiyin demedim mi? Niye söylüyorsunuz lan birbirinize? Sizin de benden kalır yanınız yokmuş. <laughs> Benden daha çok evet.
Çay çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Gözde geç kaldı gene ya.
Saat kaç?
Aman. Hep geç kalıyor zaten ki. Hiç bir dakika.
Bir şey diyeceğim, arasana bir.
Boş ver, gelir şimdi. Yoldaydı en son aradım.
Hı.
Zaten takılmıştır gene bir yere. Oraya buraya yeni yeni insanlarla tanışmış bir sürü. Haberin var mı senin?
Ne tanışsın?
Ha. Geçen gün şey, onların orada oturuyordum ben de. Sen Saliha'yı tanıyor musun? Gözde'nin kayınvalidesinin komşusu.
Hayır.
Onlar konuşuyorlardı. Sizin aranızda bir şey mi var Gözde'yle?
Yok.
Allah Allah.
Niye, ne oldu?
Ne bileyim ben, onlar konuşuyorlardı böyle. Gözde sana bir tavırlı gibi geldi.
Yok. Yanlış anlamışsındır.
Belki ben yanlış anladım, bilmem.
Niye?
Şey,
Neyi var? Bir şey mi morali bozulmuş? Ne olmuş?
yok ya. Şey demiş de, Saliha ile konuşurken duymuşlar. Ee, işte Ayça çok bencil demiş.
Gözde mi demiş?
Ha.
Salih kim? Pardon, durmuyor.
İşte kayınvalidesinin komşusu.
Ha.
Onunla beraber konuşurken.
Sen nereden tanıyorsun?
Ya ben de Gözde, Gözdelere gitmiştim. Orada onlar konuşurken duydum. İşte biraz Ayça bu aralar hani kendine sevgili yaptı. Böyle bir garip, bir tuhaf, burnu havalarda gibi bir şey söylemiş senin için ama hani bak ölümü ye söyleme ha.
Saçmalıyorsun Eda. Öyle bir şey demez Gözde.
Kız gerçekten bak duydum, kendi kulaklarımla duydum. Hatta ben dedim nereden çıkarıyorsunuz bunları falan diye söyledim.
Hı.
Ondan sonra ya sen bilmiyorsun dedi neler olduğunu. Böyle bir tuhaf davranıyor dedi. Böyle bencil zaten dedi.
Kapı çalıyor da.
Ay geldi mi? Dur bakayım.
Allah Allah.
Neyse sen şimdi sakın şey yapma ha.
Tamam tamam.
Bir şey belli etme bak benim üstüme kalır.
Tamam. Tamam.
Ay tatlım.
Ay Eda, ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Yok ya, çekim yok muydu dedim.
Oy oy. Benim güzel arkadaşım.
Çekim yok muydu? Niye kapı çalmıyor dedim ya.
Kız gel gel gel.
Ne yapıyorsun?
Gel böyle gel gel.
Ama fark etmez ne olacak?
Allah aşkına. Hı.
Ay Arzucuğum ne haber hayatım? Ay.
Onu da gözümüzün önüne koysaydın.
Ay vallahi kızım nasıl dışarısı soğuk. Ay nasıl soğuk anlatamam size.
Tamam.
Ay çekirdek mi var kız?
Ne haber fıstık? Çok güzel görünüyorsun gene.
Teşekkür ederim. Yok be yavrum. Böyle koştur koştur işte.
Ay.
Ay Arzu içeride mi?
Ay vallahi ne güzel üçümüz böyle bir araya geldik gene. Uy. Güzel arkadaşlarım benim.
Hı. Sen ne yapıyorsun kız?
Hiç. İyi. Oturuyoruz işte.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yo. Niye?
Ee, sen sanki moralin bozuk gibi geldi.
Yo, Eda ile konuşuyoruz işte.
Sohbet ediyorduk ya.
Ha, he, ne konuşuyorsun?
Hatta iyi insan lafının üstüne gelirmiş değil mi? Nerede kaldı Gözde demiştik.
Hı hı.
Kızım sende bir şey var, ben anlarım, söyleyeyim sana.
Ben geliyorum kızlar. Bir tuvalete gidip geleceğim.
Nereye gidiyorsun? Ay Ayça be, kız kahve yapsana bize. Ha? Hadi be.
Eda'm yapar.
Ay sen gidiyorsun.
Eda'sı yapar.
Gidiyorsun hazır işte.
Geliyorum tatlım. Tamam, kahve yapıp geliyorum.
Kız bunda bir şey var ha.
Bir şey bir şey. Böyle bozuk.
Niye bana mı söylemiyorsunuz ya? Allah Allah.
Yok ya niye söylemeyeceğiz sana?
Ve bir şeye bak, triplerde baksana.
Bak bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalacak. Gerçekten aramızda kalacak.
Niye aramızda kalacak bir şey mi var? Beni merak ettiriyorsunuz.
Yani şimdi geçen gün şeylerde yani Saliha'yla birlikte konuşurlarken duydum ben.
Salih kim be?
Ee, Ayça'nın aynı iş yerinde çalıştığı patronun karısı. Zaten patron aynı işte çalışır.
Allah Allah. E senin ne alakan var?
Ya ben oraya ziyarete gitmiştim kahve içmeye.
Hı. Duymasın kız sakın. Hı.
Aa, uzakta. Ya şey dedi böyle Ayça bir garip. Gözde ile ilgili Gözde dedi çok dedikoducu bir insan dedi. Ben de anlam veremedim.
Kim dedi?
Ayça dedi.
Ayça mı dedi?
Evet. Ondan sonra benim hakkımda konuşulmuş falan diye söyledi.
Ayça demez kız öyle şeyler. Aa.
Evet.
Bir şey mi? Birileri bir şey mi demiş acaba? Aramızı bozmak isteyen birileri mi var?
Bir de şey dedi böyle Gözde bu aralar bir tuhaf oldu falan dedi. Kıçı mı kalktı ne dedi.
Aa.
İşte evet. Ondan sonra ben dedim Gözde öyle birisi değil. Bak ama Allah aşkına ölümü ye söyleme.
Tamam canım, bir şey söylemeyeceğim, merak etme.
Bak benden bulunur, ben dedikoduyu hiç sevmem biliyorsun.
Ama çok bozuldum yani. Hani bir şey varsa bana en azından açık açık söylesin. Niye arkamdan konuşuyor ki?
Eda!
Ha
Farkında.
Musluğun akıtıyor bu arada, haberin olsun.
efendim Ayça'cığım. Ha?
Musluğun akıtıyor, haberin olsun.
Ha olsun.
Şunu biraz çekeyim.
Ay kızlar iyi ki geldiniz ya valla.
Ay kız sen kahve yapsana bize.
Nasıl? Nasıl seviyorum ikinizi de.
Eda bir kahve yapsana.
Ay ben sizi seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Canlarım benim, ikinizi de çok seviyorum ya. Nasıl özlemişim. Kaç günlerdir görüşemiyoruz.
Eda'cığım kahve yapar mısın?
Hadi.
Yapayım.
Sade.
Tamam. Sen de mi Sade?
Al bir tane. Ben orta orta içeyim ya. Ya da bana tekrar üşen, şey yaparsa ben sonra şeker eklerim.
Tamam.
Sıkıntı değil.
Ne oldu bana bak. Bir şey var bana söylemiyorsun Ayça.
Bir şey diyeceğim. Sen benimle ilgili başkalarıyla mı konuşuyorsun?
Hayır, ben de sana onu soracaktım şimdi.
Ya gelip bana konuşmadığın millete arkamdan dedikodu mu yapıyorsun?
Ben de onu düşünüyordum şimdi. Eda geldi bana konuştu, birileriyle konuşmanızı duymuş.
Hı.
Ya dedim Ayça öyle şey yapmaz ve niye benimle konuşmuyor?
Nasıl biriyle?
Bir sıkıntımız olabilir.
Ne, bir dakika bir dakika dur bir ya. Kimle konuştuğumu duymuş?
Saliha mıymış neymiş senin patron?
E tamam, Salih ile sen gidip konuşmuşsun. Bana da öyle söyledi.
Kız Saliha'yı ben tanımıyorum ki.
E ben de tanımıyorum. Eda.
Eda!
Eda!
Eda buraya bir gel bakayım. Ben de kızdım ya dedim bana, bana söyler yüzüme.
E ben de onu diyorum biraz.
Ha kızlar.
Yani hani
Anlat bakayım bir. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Neyi?
Ben ne demişim? E, Gözde ne demiş benim hakkımda?
aşk olsun kız, sen de bizi dolduruyorsun. Açık açık konuşalım, şeylerimizi dökelim ya. Ayıp yani. Ben dedim ki bu kız niye beni yüzüme söylemiyor? O da aynı şeyi düşünmüş.
Hani benim hakkımda konuşmuştu?
Kim?
<laughs> Gözde benim hakkımda Şahika mıydı? Neydi o kadının ismi?
Saliha.
Saliha'ya konuşmuştu.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Çok komik bir şey var.
Ha canım onu Saliha uydurdu. Hiç sizinle
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ama.
Sen kulaklarınla duymuştun.
ilgili.
Sen bana Saliha işte patron dedin. Değil mi?
Yok, Cabiş'in arkadaşıymış Saliha, değil
E, Ayşe.
Ha?
mi?
Evet Capşın.
İkisi aynı kadın mı?
Yok. O ayrı Saliha.
E nasıl yani bu?
<laughs> Bir dakika dur bir dur bir dur.
Saliha bir, Saliha iki.
Biz gidip de ayrı ayrı ben Gözde hakkında konuşmuşum. Gözde benim için konuşmuş. Bana hani sevgilimle ilgili burnum kalkmış falan filan ya.
Gözde
Sen bunu
Doğru değil
mi demiş
nereden
mi?
sana?
çıkartıyorsun?
Ben demedim, Saliha dedi.
Saliha kim? Ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorsun?
Lan size ölümü yiyin demedim mi? Niye söylüyorsunuz lan birbirinize? Manyak mısınız?
Zaten öyle olmaz mı?
Geçiyorsun. Toprağa gitmez.
Zaten öyle olmaz mı? Hani böyle birisiyle <coughs>
Helal.
Boğuldu bak bak bak. Gördün mü?
Su getiriyorsun.
Boğulacağım mı?
Kızardı çocuk.
herkes birbirinin arkasından düşman kesilir.
Hı.
Ortalık karıştıran herkes de iyidir.
Ya var.
Mesela.
Bundan da az dedikoducu olmazmış yalnız.
Ulan Eda. Ulan Eda çok fenasın.
Ortalığı karıştırdı.
Ben de sana ceza çayını içiyorum. İçelim arkadaşım.
Gel tatlım.
<laughs> Aklımı çıkarttım be.
Ah, ah, ah. Siz de ne kadar iyi dostmuşsunuz, hemen inanıyorsunuz birbirinize söylediğimi.
<laughs> Gözde yapmaz öyle bir şey.
<laughs> Ben de öyle dedim.
Ya.
Ayça yapmaz öyle bir şey dedim. Ay çok ağır şey.
Ya.
<laughs>
<laughs> Gerçekten ama böyle bir şey yapıyor olsa cuk diye oturacakmış. O karakter de oturacak. <laughs> Hemen kafasında bandana eline çiğdem.
Peki. Ay kız var ya, boş verin siz onu da.
Hadi bakalım ne varmış?
<laughs> Hani bizim Sibel'in kocası var ya, aldatıyormuş.
Ne olmuş? Hı. Kimle?
Aa, inanmıyorum Bombaya gel.
Kimle?
Kimle?
Hani şey var ya e, bir tane
O da kocam kocam deyip duruyordu, görüyor musun? Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil.
Ee, iş seyahatleri, dışarılara gitmeler.
ha ya
Ha.
Hmm.
ama
Ha.
Sibel hiç kocasına kondurmuyormuş. Yapmaz benim kocam öyle bir şey diyormuş.
Ya bize de öyle diyordu.
Ha.
Ama bayağı bildiğin adam gencecik bir çıtır bulmuş.
Gencecik derken?
Ayıp kız. Önce istiyorsan sevmiyorsan boşan, ondan sonra ya.
Bizden genç.
Ne bu böyle aldatmaklar bilmem neler. Çok ayıp ya. Hiç. Neydi çocuğun adı?
Olacak şey değil. Doğrusu.
Orhun.
Ha Orhun, hiç yakıştıramadım ha. Hüf, kız hiç de tahmin etmezsin ha.
Sevgilisinin adı da Salih.
Hiç tahmin etmezsin. Hakan.
Ee, Orçun?
Ay çok üzüldüm kıza ya. Arasak mı be? Hiç de sevmem
Ne arayacaksın? Geçmiş
Ne
orospuyu.
olsun. Baş sağlığına mı arayacaksın?
diyeceksin?
<laughs> Başı sağ olsun bacım. Ne?
Kocan seni aldatıyor ne?
Boşanacaklar mıymış peki? Ne yapacakmış?
Bilmem, kadın hiç boşanma taraftarı falan değilmiş.
Ee?
Ama yani
Ha. Bak biz olsak saf saf, bak saf saf boşanırız.
Mal varlıklarından dolayı. Hayır hayır.
Akıllı kadın.
Paradan dolayı.
Bak hani aptal kadın diyoruz ya, aslında o akıllı kadın.
Para yiyor. Para yiyor. O ne o, o ne?
Susuyor. Hmm, aslında onlardan korkacaksın kızım.
sizin de benden kalır yanınız yokmuş. <laughs> Benden daha çok evet.